Bunları ok... Lan! Kitabı fırlattı. Altını değiştirelim. Yine kesin delirecek bu bebek. Aa! Ne oluyor lan? Abi! Oh! Açık değil. Aa! Lan bebek! Merhaba O S F C ailesi arkadaşlar, bu gece saat gecenin üçünde The Baby in Yellow'un yeni güncellemesini oynayacağız. Biliyorsunuz aylar önce, hatta galiba yıl bile olmuş olabilir, The Baby in Yellow isimli bir korku oyunu oynamıştık. Lanetli şeytani bir bebeğe bakıcılık yapıyorduk ve başımıza çok korkunç felaketler geliyordu. Hatta onun kız kardeşlerine bakmıştık, öyle de bir videom vardı. Sonra ikinci bölümü çıktı bu oyunun falan. Bugün de yeni bir güncelleme gelmiş, sizinle beraber gecenin üçünde oynayacağız. Bakalım bu sefer bu şeytani bebek bize neler yapacak, hep birlikte göreceğiz. Ama her şeyden önce alt taraftan bir like atmayı unutmayın. O S F C ailesi bu tarz videonun devamı için şöyle bir on bin like'ınızı bekliyorum. Ezden like butonunu patlatsın ve kanalıma geliyorsanız da mutlaka ne yapıyorsunuz? Ücretsiz bir şekilde zaten abone oluyorsunuz. Bildirimleri de açıyorsunuz ki ben video attığımda size bildirim gelsin. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Oyuna direkt ben başlıyorum arkadaşlar. Abi çok da korkunç bir müziği var. Direkt böyle başlayalım. Bu arada bu bebeğin oyuncağı da çıkmış. Yani eğer isterseniz belki bu oyuncağı da alabilirim. Dark Web'ten bir yerden temin ederim. Ve o oyuncakla ilgili de bir şeyler yaşarız, bilmiyorum. Evet, bu burada güncelleme ile ilgili bir şeyler diyor. Artık geceler arasında yeni bir şeyler olmuş. Hikaye falan bir muhabbetler var. Galiba bu bebeğe hikayeler anlatacağız. Evet, bebeğimiz burada. Hatta ben buna böyle kostüm de giydirdim değil mi? Ne kadar tatlı olmuş değil mi? Ama bu bebeği hatırlıyorsunuzdur. Özledin mi lan babacığını he? Özledin mi babacığını? Ha, ağlıyordu değil mi bu yere düşünce? Tamam, buna şimdi e, süt vereceğiz. Sen buraya otur. Lan dur, aygaza oturma, götün yanacak, dur. Açalım burada. İç bakalım. İçti, hemen de altına zort yani götürelim. Evet, bebek bezi burada. Şuraya koyuyoruz. Altını değiştireceğiz. Evet, kaçtı. Bak nereye gitti. Gel. Gel buraya. Gel. Bu arada bu bebekle ilgili başka video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım başımıza bir şeyler gelecek mi bu gece abi? Şöyle değiştirelim altına. Değiştirdik. Ee, şimdi oyun aslında ilk oynadığımız gibi devam ediyor farkındaysanız, ama birazdan çok farklı şeyler yaşanacak abi. İkinci geceden sonra galiba anladığım kadarıyla. Bak görüyor musunuz? Bu oda açılmıyordu ama şu an bu oda açılıyor. Oha, yukarıya çıkabiliyoruz. Abi bakın bayağı bir sıkıntılar olacak bu oyunda. Onu size söyleyeyim. Bir, bazı güncellemeler yapılmış gerçekten de. Yatağa bıraktık. Evet, hikaye kitabını bul ve otur diyor. Hikaye kitabını bulacağız ve bu bebeğe hikayeler anlatacağız. Hikaye kitabı bu mu abi? Bu herhalde. Otur, tamam. Bebeğin uyuması için bu sefer ona hikayeler anlatacağız abi. Hani direkt ışığı kapatıp gitmeyeceğiz. Ona hikayeler okuyacağız. Hadi okuyalım bakalım. Ee, kedi varmış.
Distant land with dark stars overhead.
O sesi de var lan. Kedi varmış, videoyu beğenmiş. Oha.
The prince was fast asleep in
Oha, yes be, like'lar gelsin. <laughs> Siz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi geçelim bunlara. Okumaya gerek var mı bunlara ya?
but the prince
Bunların bir olayı yoktur bence. Aa, oyuncaklar burada. Çık ve odadan ayrıl. Aa, uyuyor lan. Uyan, uyandıramıyoruz. Üzerine çıksam. Yok, uyandıramıyoruz. Tamam. Çıkalım, aşağı doğru gidelim. Televizyon izle diyor. Abi gerçekten bu bebeği ben de özlemişim ya. O da babacığını özlemiş midir sizce arkadaşlar? Bu bebeğin bir de kız kardeşi vardı ya. O da gerçekten korkunçtu. Televizyon izlemeye geldik. Aa, uyuyakalıyoruz. Televizyonda da bir şey yok. Aha. Evet, bebek uyandı ve maceralar devam ediyor arkadaşlar. Bakalım bu bebek bu sefer nasıl ağzımıza sıçacak? Ne oldu? Bu kapı mı açıldı? Bir kapı açıldı sanki. Aa, bura açılmış. Lan bebek nerede? Aa! Evet, size bahsettiğim bebeğin oyuncağı arkadaşlar. Bilmiyorum eğer... Aa, elimize aldık lan. Dur koyalım onu. Eğer isterseniz hani... Abi bebek nerede ağlıyor? Aa, burada mı? Yok, kilitli. Burada e, ailenin, bu bebeğin ailesinin yatak odası vardı ama kilitli. Alalım şöyle bebeği, tekrar yatağa götür diyor. Götürelim abi yatağa doğru. Tekrar koyalım. Başımıza ne gelecek acaba? Yine mi hikaye anlatacağız? Doğru oyuncağı ver ona diyor. Bunu mu vereceğiz acaba? Aa, bu. En sevdiği oyuncak buymuş. O, ağlıyor mu lan? Abi bu bebeğin tipe bakın. Tam bir şeytan, meymenetsiz. Çık ve onu, onun kapısını kapat. Tamam. Burada da böyle bir tablo gelmiş he. Tablo gelmiş he. Ne oluyor? Lan kapıyı açtı. Ne yapıyorsun? Eşek. <laughs> Kapatalım kapıyı. Bir daha açmaz umarım. Açar şimdi. <laughs> Delirdim ya. Tekrardan televizyon izlemeye gelelim. Bakalım başımıza neler gelecek abi. Yani yeni yeni şeyler gelmiş. Bu oyunu cidden bayağı bir oynamıştık ya. Türkiye'de ilk oynayanlardan. Tam bir sene önce falandı galiba. İkinci geceye geçtik abi. Bebek nerede? Burada yok. Dolaptan e, biberon al diyor. Alalım. Aa! Biberon kayboldu. Ne oluyor lan? Çöp. Çöp birden her şeyi içine çekti. Yumurta falan alabiliyoruz. Abi oyun bayağı şey olmuş. Ekmek. Aa, tost most yapabileceğiz galiba lan. Dolapları açalım, burada mı? Oha, bak kepçeyi mepçeyi de alabiliyoruz. Nerede peki ya? Lan kapı kilitli.
Nerede olabilir ki abi? Aa, buralarda mı? Aa, burada. Biberon burada, bulduk. Tamam, kapıyı açalım. Bebek de gelmiş bak. Bebek az önce burada yoktu. Bebek de gelmiş buraya. Altını değiştireceğiz. Bu bebeğin altını değiştirirken bir şey oluyordu abi. Birden böyle bir şey yapıyordu. Yine öyle bir şey olur. Lan ne oluyor? Bebek bezinin gözleri... Düşüyor lan çocuk. Lan böyle mi duracaksın? Neyse tamam, ne yapıyorsan yap ya. Bana dokunma da. Bebek bezi ka- lan kaçıyor bizden. Konuşuyor da. Ne oldu lan? Lan! Lan ne oluyor? Ay lan! Bebek bezi bizden kaçıyor lan. Lan seni alayım, ben sıçacağım sen. <laughs> Pislik pislikleştim. Lan gel buraya. Yakalayacağım lan seni. Aa, yatak odası açıldı. Duvarı kırdı. Gel buraya. Oha! Abi nasıl oyun yapmışlar ya? Siz de bu oyunu özlediniz mi arkadaşlar? Altını değiştirdik, tekrar yatağa götürüyoruz. Aha! Ne oluyor? Aa, bir şey olmadı, tamam. Alalım. Aa, bu bebek gerçekten çok korkunç bir bebek ya. Ya böyle bir bebek olabilir mi arkadaşlar ya? Böyle bir bebek olabilir mi ya? Hikaye kitabını bul ve otur diyor. Yine aynı hikayeyi mi anlatacağız? Aa, değişmiş. Prense, yok, prens ve kur, e, tavşan. Ne kurbağası lan? Bunları ok... Lan! Kitabı fırlattı. Tam okuyacaktık. Lan niye fırlattı? Doğru şeyi ver diyorlar. Tavşanı vereceğiz galiba bu sefer. Ha tamam. Bu sefer tavşanı verdik, okumaya devam et diyor. Tamam. Tekrar oturalım, hikaye kitabımızı okumaya devam edelim. Karanlık koridorlarda onu yakaladı.
Through dark corridors he chased her.
Hop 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 falan diyor.
Hop, hop, hop. A relentless, futile flight.
Bu bizim sesimiz galiba. Ya da hayali bir ses.
The prince, he couldn't catch her.
Bu nasıl bir hikaye lan?
His heart was
Çocuğa böyle hikayeler okutursak bebekliğinde, ya bu bebeğin daha bebekken bile şeytan olması normal arkadaşlar. Uyumuş, tamam. Horlayarak uyuyor bir de. Tekrardan koltuğumuza gidebiliriz. Ne oluyor lan? Kapı çaldı. Lan! Tavşan buraya gelmiş. Kapıyı açalım. Lan biri koştu. Bakın buradan bölüm ikiye gidiyorduk arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Tavşan yakalama mıydı? Neydi bölümün adı hatta? Bunu ne yapacağım abi ben? Masaya koy diyor. Koyalım.
Sonunda televizyon izleyebiliriz dedik ve televizyonu izlemeye geçtik. Yine uyukluyoruz. Galiba gece üçe mi geçeceğiz artık? Gece üç. Zaten şu an gece üç. Evet, son geceye geldik arkadaşlar. Oha, bir dakika, biz demişiz ki iyi geceler tatlı rüyalar. Bebek de bize demiş ki sana rüyaları göstereceğim demiş. Oha. Bayağı bizi tehdit ediyor bildiğiniz. Dışarı çık- çıkabiliyoruz değil mi? Bir şey var mı? Buralar açılmıyor galiba. Böyle oyunlarda diğer yerleri çok merak ederim. Böyle kapıların arkasında ne var falan. Buradan gidemiyoruz artık. Orası kapalı. Galiba bu bölümü bitirince orası açılıyor. Burası da kapalı değil mi? Tamam. Evet, bebek nerede? Aa, televizyon izle diyor bize oyundan. Aha. Uyandı. Televizyon yok. Huzur yok abi. Bana gerçek hayatta da huzur yok. Oyunda bile huzur yok yani bana. Nerede bebek? Hayır, ışınlanmamış. Çık ve kapıyı kapat diyor. Kapatalım. Yiyecek bir şeyler bul. Ee, peynir. Peynirli bir şeyler yiyecekmişiz. Tamam. Peynir nerede? Dolapta mı? Ha, burada peynir. Ne yapacağız peyniri? Oo, çok seri bir tost yapıyorum he. Başka? Ha, bundan da koyalım. Bitirmek için tostu biraz daha doldur diyor. Lan iyice karışmasın. Domates de koyduk. Turşu da. İyi, turşu da koyalım. Bu ne lan, mantar. Ulan tamam mantar. Ee, tamam. La bu nasıl ekmek? Tabağı kırdık yanlışlıkla. Yumurta da mı koyacağız? Lan yanlış yere kırdık yumurtayı. Lan bunu nasıl kıracağız ki tostun üzerine? Yanlış yere kırıyoruz. Aa, ben bunu nasıl yapacağız ki abi, ben anlamadım şu an. Lan. Bir dakika, bun, buna mı bakacağız? Peynir üzerine domates. O şekilde mi yapacağız abi? Bir dakika, bunu... Yo, şu an izin vermiyor bize kapamamızı. Abi daha ne koyacağız ki? Ha, üzerini... Kafa yok bende ya. Üzerini kapatacağız tabii ki. Ha! Ne oluyor lan? Tost makinesi patladı. Lan ne oluyor? Bebeği... Bebeği besle seni canavar diyor oyun. Bebeği beslememiz lazım abi, tost yapıyorduk. Ne oldu lan birden? Ağır satayım abi, bu oyunu özlemişim. Ama korkunç, şu an kapı kilitli. Nerede lan bebek? Çamaşır makinesine bakabiliyoruz. Ruh aldık bu arada. Oyunda on iki tane ruh varmış. Ruh aldık. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Bebeği nerede besleyeceğiz? Bebek nerede?
Abi bebek nerede? Kapı da kilitli. Evin her yerinde yine şeytani şeyler çıkmaya başladı abi. Nasıl gireceğiz ki abi içeri? Anahtar mı bulmamız gerekiyor acaba?
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
Aa, burada bir radyo var lan.
It started when I took this job.
Aa! Sırların anahtarı diyor. Bunu da mı açacağız? Yo, bununla da açmıyoruz. Buna ayak izleri yukarı doğru gidiyor. Bir dakika, yukarı mı gideceğiz acaba? Galiba yukarı. Tamam. Yukarı doğru gidiyoruz şu an evden. Nereye çıkıyoruz abi? Lan gizli bir yer çıktı evin üst katında. Aşağıda sanki siyah bir şey var lan. Ha, oyun hatası. Lan nereye geldik biz? Bir sürü karalanmış çizimler var. Yakından bak dedik. Aa, bu topladığımız ruhlara benziyor. Lan bu ne? Bebeği burada besleyeceğiz. Nereye geldik lan biz? Kedi var burada bir tane. Ruh bu galiba. Kayboldu. Siyah kedi ne? Gidemiyorum daha fazla. Lan ne oluyor? Aha. iki bin yirmi ikide gelecek. Siyah kedi iki bin yirmi ikide gelecek galiba geri. Yeni oyunları falan mı sizce arkadaşlar? Siyah kedi iki bin yirmi ikide ulaşacak diyor. Abi çok korkunç tablolar falan var burada. Bir şeyler anlatıyor bu tablolar. Bir şey düşünüyorsanız yazın yorumlara. Bu bebeğin içindeki şeytan yoksa o siyah kedinin aynı kişiler mi yani? O siyah kedinin şeytanı mı bizim bebeğin içinde? E abi içeri giremiyoruz yine. Nerede ki bizim bebek?
A few moments later.
Ananı! Abi bebeği arıyordum, birden televizyon çalıştı burada. Ne oluyor lan? Yine mi yukarı çıkacağız abi bak. Aa! Dolaba girmemiz lazımmış. Abi dolabın içinde gizli bir yer varmış. Bak burada. Biberonumuz burada. Yine kapanacaktı ve ilk oyunda da böyle olmuştu. Lan nereye geldik? Nereye geldik lan buzdolabının içinden? Her yer donmuş. Labirent var. Aa, kapı bulduk. Bebek orada. Biz nasıl bu kapıdan geri eve geldik lan? Ne olmuş lan bu bebeğe?
Tekrardan altını değiştirelim bakalım. Abi iyice tırsmaya başladım. Altına sıçacağım. Allah seni klozete atacağım. Kapat. <laughs> Yazık lan. Yazık lan. Gel şöyle. Altını değiştirelim. Yine kesin delirecek bu bebek. Aa! Ne oluyor lan? Abi. Oh! Oyuncaklar eve daldı. Aa! Abi çok korkunç. Ağları satayım. Acil durum camını şey yap diyor. Kır diyor. Lan bu ne? Acil durum camını kıracağız abi üst kattaki. Yatak odası da var diye bir tane. Şurada. Lan! Aa, satayım. Kır kır kır. Bebeği ne yap? Bebeğin ruhunu mu çıkar diyor. Abi büyülü bir emzik lan bu. Onu acil durum yerine koymuşlar, al. Tamam. Büyülü bir emzikle bebeği normal haline döndürdük abi. Bakın ağzında görüyorsunuz. Şurada bir de ruh varmış. Yine kedinin ruhu. Onu da aldım. Bebeği yatak odasına götür diyor. Götürelim abi. Her yere oyuncaklar da dağıttı ya. Manyak kedi. Aa, kedi dedim lan bebek. Lan ne oluyor? Bu ne? Nereye geldik biz? Devasa oldu kedi. Lan ne kedisi ya bebek? Elinde hikaye kitabı var. Lan biz mi bebek olduk? Ha! Lan eve ne oldu? Abi! Yanına gidiyorum. Aldım bebeği. Bebeği ne yap diyor? Kod. Kod ne lan? Ne demek abi, unuttum ben onu. Bebeği uyut mu diyor. Al senin kopyan. Abi bu ne böyle, her yerden ahtapot gibi kollar falan çıkıyor. Oyuncak mı verelim, al. Al bütün oyuncaklar senin olsun. Buranın oyuncakları dışarı atıyor. Abi bu ne, yılan gibi. Ha, tren yoluymuş. Oyuncakları dışarı atıyor abi. Ben ne yapacağım ki bu ke- şeye? Niye kedi deyip duruyorum ya? Bebek. O siyah kedide kaldı aklım. Hikaye kitabı bul ve otur diyor. Tamam, oturalım. Tekrar hikaye anlatacağız. Prens ve koyun hikayesi. Bu prens kim abi?
It was cold throughout the palace.
Bütün hayvanlarla bir iletişim olmuş.
The moon shone bright outside.
Küçük prens yatağındaymış, uyuyamıyormuş falan, soğuk bir yermiş.
The wind it blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide.
Ay dışarıdan böyle ışığı vuruyormuş falan, bayağı garip hikayeler abi.
The little prince was in his bed and could.
Bunları niye çocuğa anlatıyoruz böyle korkunç hikayeler?
I'm thirsty, said the prince.
Ne oluyor lan?
Just one more thing, said the prince, before I drift to sleep.
Rüyalarıma katıl, sonsuza kadar kafamda kal falan.
He opened up his big
Bu prenste mi bir şeyler var anlamadım. Ne oluyor lan? Kitaba da bir şey oldu. Lan ne oluyor? Bebek yine şeytana döndü. Abi ne oluyor? Biz yere, yere oturduk. Lan ne oluyor? Abi ne oluyor? Bebek bizi nereye götürüyor lan? Aa!
Bitti mi oyun?
Good night.
İyi geceler. Bebek bizi öldürdü mü yine? Gerçi bir önceki oyunda galiba kurtulmuştuk bir şekilde ama. Ne oluyor lan? Evet, oyunu bitirdik arkadaşlar ve devam bölümü açıldı. Bu bölümü zaten bitirmiştik. İlk bölümdeki değişiklikleri oynadık. Abi bayağı korkunçtu yalnız. Sizler de sevdiniz mi? Yorumları mutlaka yazın. Eğer isterseniz bu oyuncağını da alabilirim. Bilmiyorum, çok pahalı baktım ama yani sizin için alabilirim onu da. Ses mi geldi evden? Bir dakika. Kapa şu oyunu ya, kapa. Nereden kapatıyoruz? Kapa şu oyunu. Abi evden ses mi geldi? Ne oldu anlamadım. Eğer yanlış duymadıysam evden bir ses geldi abi. Sanki böyle bir bebek sesi geldi. Tıpkı bu oyundaki bebeğin çıkardığı gibi ses. Bir dakika bakalım mı sizinle birlikte? Işık açık mıydı? Işık açık. Işık açık. Sizinle beraber salona bakacağım şimdi arkadaşlar. Umarım gerçekten de bebek yine evime gelmemiştir. Daha önce de bu bebek evime gelmişti biliyorsunuz. Bir dakika, açıyorum kapıyı. Hazır mısınız? Bebek? Bu bebeğin bir ismi de yoktu abi. Bilmiyorum ismini yani. Siz biliyorsanız söyleyin ama bilmiyorum. Şu an bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Ama bir ses geldiğine eminim. Tuvalette mi lan? Oyunda da tuvalete atmıştık onu. Ama bir şey yok gibi şu an arkadaşlar. Bilmiyorum. Tekrar odaya giriyorum. Eğer yine bir ses falan gelirse aa, tekrar çıkarım ve bütün odaları gezmek zorunda kalırım arkadaşlar. Ama şu anlık bir şey yok. Ananı satayım, bir dakika. Bu kapı açık değildi abi. Bu kapı açık mıydı? Geri alın bakın, bu kapı açık değil. Aa, lan bebek. Bebek gelmiş. Kapa kapa. Ananı satayım. Oyundaki bebek gelmiş abi. Şeytani bebek şu anda evimde, gördünüz mü? Oturma odasından bana doğru bakıyordu. Kapıyı tutuyorum. Abi buraya gelecek, kesinlikle buraya gelecek. Ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sanma havası yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz olsun. Heyecanlı size. Hoşçakalın. Mutlu olmayın.